Canlı yayın. Hadi bakalım. Canlı yayınları yine yapacağını bundan bir koptu kopacak. Aa! Bakın güzel jestler yapıyor. Hadi. Bekliyorum herkesi. Dındırı bındın, zındırı rındırı, bere bindin. Yayına adlarınızı yazarız arkadaşlar. Güven, güvene, güvene biz 10 dakikalık yayın açanlardanız arkadaşlar. Ay. Güven, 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 güvene, güven, güven. Zım, dürüm. Arka plan fon müzikleri. Arka plan fon müzikleri nokta com. Evet, şimdi bir şarkı açacağım. Sesi geliyor mu gelmiyor mu diye bakacaksınız. Arkadan da ben seslendireceğim. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi